Evet, selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle bir insanlar gelsin, yavaş yavaş toplansın. Ondan sonra şöyle kısacık bir canlı yayın yapacağım. Bu Instagram canlı yayınıdır. Bu yayını tekrar da yayın bittikten sonra YouTube'da tekrar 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 yayınlanacak. En azından başta girenlerin bilgisi olsun diyeyim, şöyle bir belirteyim. Birazcık insanlar toplansın. Ondan sonra da gerekli kafamda söylemem gerekenleri söyler. Aranızdan ayrılırım nasip kısmet olsa. En az bir 300-400 kişi oldu. Şöyle başlayalım. 30 Temmuz 2021, artık Temmuz'un son bir günü kaldı. Bir şey kalmadı. Yarın hafta sonu nasip kısmet olsa. Ama hepimizin yakından bildiği gibi ülke cayır cayır yanıyor. Günlerdir Antalya Manavgat'ta başlayan işte Kayseri, Osmaniye, Adana, Mersin, işte Kocaeli, Kütahya, Emet dahil birçok yerde meydana gelen yangınlarda can kayıpları ne kadar çok yaşanmadı dese de 3 tane insanımız vefat etse de ölen hayvanların, ölen ağaçların, kuşların can kaybından sayılmadığı ya da ne bileyim göz ardı edildiği garip bir ülkede yaşıyoruz. Çok acı bir boyut, çok acı bir durum. Tabii ki burada olayları farklı yere çarpıtanlar oldu ya da farklı bir algı içine girenler oldu. İşte olayı siyasi boyuta taşıyanlar oldu. Ben bir daha söyleyeyim, hani olayın benim gözümde siyasi boyutu yok. Böyle durumlarda siyaset gözetilmeksizin ülkenin, bütün insanların bir arada olması lazım. Bir arada bir algı yapması lazım diye düşünüyorum. Evet, gelmiş geçmiş olsun herkese. Biz depremlerden bahsedeceğiz ama gündemden de bahsetmeden olmaz. Kimse kusura bakmasın, dobra dobra konuşan bir insanım. Yine dobra dobra konuşayım. Bazı şeyleri hak ediyoruz. Bunları da hak ediyoruz. Hatta daha beterini hak ediyoruz toplum olarak. Kimse yanlış anlamasın beni. İşte ben yapmadım, ben iyiyim, ben öyleyim, ben böyleyim diyenler de olacaktır. Ben bunu hak etmedim diyen de olacaktır. Ama ilahi adalet, hep diyorum, ilahi adalet tecellisinde kimse ama kimse iyi ya da kötü diye ayrılmaz. Ve bu olayın cerevesini bütün herkes iyisiyle kötüsüyle herkes tek seferde yaşar. Ne mutlu üstüne ders alana, ne mutlu ders çıkartabilene. Konuyu uzatmadan sizden gelen sorular varmış arkadaşlar. En azından sayfamı artık uzun zamandan beri ben koordinasyon olarak yönetmiyorum. Sizlerden gelen sorular, istekler ya da ne bileyim diğer mesajlara falan zaten görevli arkadaşlar bakıyor. Onlardan toparladığım kadarıyla şöyle genel olarak bazı bahsedeceğim hususlar var. O bunu yazmış, şöyleymiş, Marmara'da şu bekleniyormuş, İzmir'de bu bekleniyormuş. Bakın bir daha altını çizerek söylüyorum. Ne yaptığım işe, ne harcadığım emeğe, ne geceme, ne gündüzüme Bir şey dedirttirmem, laf da ettirmem ama başkasının iyi ya da kötü yaptığı araştırmayı bana sormak ya da aynı tecellide kendinizi düşünün, size sorması ne kadar doğru ya da ne kadar yakışık olur ya da siz benim yerimde olsanız ne kadar cevap verebilirsiniz, en azından bunu düşünmenizi sizlerden beklerim arkadaşlar. O yüzden başkasının ortaya attığı iddia ya da ne bileyim koyduğu kuram, artık anekdot onu bağlar. O yüzden başkasının yazdığı, çizdiği, ettiği hiçbir şeyin lütfen ama lütfen bana sormayın. İşte A bunu yazmış, B şunu yazmış, C şunu yazmış, sen ne diyorsun, sen ne diyorsun diye sormayın. Sizden tek ricam bu. Bir kez daha belirteyim. Ben artık bunlardan bile bahsetmek istemiyorum. Zaten tanıyan tanıdı ama yeni gelenler, yeni katılanlar, beni tanımayanlar olduğu için de ara ara tekrar mevzu bahis etmem lazım. Yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar uzun zamandan beri ülkemizde olsun, dünyada olsun bir sismik bir sessizlik vardı. Geçen akşam bu yangınların başladığı gece bir gariplik oldu zaten. Büyük bir sismik sessizlik oldu. Türkiye'de değil sadece dünyada da öyle. Bunun akabinde 8.10'da 2'lik bir Alaska depremi meydana geldi. Alaska Yarımadası açıklarında 8.10'da 2'lik bir deprem meydana geldi. İşte herkes yine kendi öngörüsünü koydu. 8.2 Türkiye'de olsa işte yerle bir olurduk falan. Pasifik Ateş Çemberi 7'lik, 8'lik hatta 9, 9.5'luk deprem üreten dünyanın en aktif alanıdır arkadaşlar. Yani Türkiye'de 9.5'luk ya da 8.2'lik öyle kolay kolay bir deprem olmaz. Bunu başta belirteyim. Hani Türkiye'de olsa ne yapardık? İşte yan yatardık, çamura batardık. Ya da ülkeyi böyle hani küçük görme gayretlerine falan girmeyin arkadaşlar. Bu algıda gidersek zaten ülkenin hiçbir şeyini beğenmeyiz. Böyle de yakarlar, ederler. Susarız, iki tane de tweet atarız. Yarın öbür gün artık kime giderse gider bu ülke. Öyle düşünün en azından. Şimdi en azından bulunduğumuz coğrafi konumu ya da ne bileyim coğrafi konum üzerinde bulunan fayları, segmentleri, işleyişi en azından bilin, mantığı bilin. Hani böyle çok uçuk iddialarda bulunmayın ya da bilgisizliğinizi ortaya koymayın derim. Yayında sorun var mı? Yayın gitti demişler. Sorun yok herhalde. Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldi. Ben fazla uzun tutmayacağım. Yayını tekrar da YouTube'da tekrar paylaşacak arkadaşlar. Buradan kaldıracağım. Bilginiz olsun. Sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Marmara'da, işte Ege'de, Akdeniz'de, işte ne bileyim Türkiye'nin batısında hani şöyle böyle böyle hani bir deprem olacak, işte şu Mars'ın karesi Jüpiter'e çarpmış, öyle olmuş böyle. Ben anlamam arkadaşlar. Ben astrolog, falcı, medyum, o bu, Ermiş Hacı Hoca ya da süper kahraman değilim. Ben sadece kendi analizlerime göre konuşursam özellikle Ağustos ayı itibariyle altını çizerek söylemek istiyorum.
Hani hep Doğu diyorsun, artık bıktık senin şu Doğu muhabbetinden. Olsa da kurtulsak, işte öyle de yapsak böyle de yapsak muhabbeti. Şöyle söyleyeyim. Ben Marmara Denizi'nde ya da Ege Denizi'nde ya da Akdeniz'de hani böyle bizi sarsacak, yerle bir edecek bir deprem beklemiyorum. Yok 4.6 yazmış senin beklentine falan. Marmara içinde ben dörtlük bir deprem bile beklemiyorum. En azından şu yakın zamanda bir haftalık süreçte gördüğüm bu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunu başta söyleyeyim. En azından Marmara bölgesi ya da Marmara depremi algısıyla yatıp kalkan arkadaşlar seve seve buradan şu an çekip gidebilirler. Ege ile alakalı ortaya atılan iddialar var. Akdeniz'le alakalı ortaya atılan iddialar var. Biliyorsunuz uzun zamandan beri 12 adalar olsun, Midilli açıkları olsun, Kuşadası açıkları olsun, 7 10'da 9, 6 10'da 9'luk ya da 7'lik depremden sonra, Sistem Adası depreminden sonra Ege Havzası, Ege açıkları uzun zamandan beri gergin. İşte bir deprem olacak, işte Aykerya Adası mı, Midilli Adası mı, Çanakkale açıkları mı bir yer patlayacak. Bu belli zaten de. Şu an için hani ben öyle patlayacak, çatlayacak böyle aman aman İzmir'i, işte Çanakkale'yi, Manisa'yı, orayı buraya etkileyecek bir deprem şahsen beklemiyorum. Ne Kuşadası'nda, ne Midilli'de, ne de Çanakkale açıklarında. Ama ve lakin 12 adalar açıkları gerilmeye devam ederse ister istemez diyorum ya, hani Akdeniz'de, Ege'de sarsacak depremleri daha ilerleyen zamanlarda meydana getirecektir. Ama şu an yakın süreçte konuştuğum için böyle bir beklentim yok arkadaşlar. En azından şöyle hani genel bazda konuşayım. Hep diyorsunuz ya işte ne olur ne biter yakın zamanda. Ben 5.10'da 4'ü ya da 5.10'da 3'ü geçecek Ege açıklarında olsun ya da 12 adalar açıklarında olsun bir deprem şu an için beklemiyorum arkadaşlar. En azından öyle söyleyeyim ben size. Ses önce görüntü saniyeler sonra geliyor Ahmet Bey. Bir dakika. Herkes de aynı mı acaba? En azından sağlıklı bir yayın olması adına böyle yapalım, bir soralım. Kusura bakmayın. Çünkü öyle olsun. Yayın biraz geç olabiliyor. Marmara'yı söyledim. Ege ile alakalı söyledim. Bu yayının tekrarı birazdan silinip yayın bittikten sonra YouTube'a yüklenecek. Arkadaşlar yayın çok netse hiç sorun yok. Antalya Körfezi açıklarına bugünlerde dikkat etmek lazım. Biliyorum Antalya zaten fazlasıyla şu yangınlarda yer aldı. Manavgat'tı işte diğer yerlerde falan. Antalya Körfezi açıkları bir hayli canlanabilir. İşte 4'lük 5'lik depremlerle, 5-10'da 4'ü geçmeyecek ama 4'lük silsileyle başlayacak depremlerle biraz aktifleşebilir. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Benim üzerinde durmak istediğim, üzerinde özellikle durmak istediğim Bingöl kısmı. Bingöl merkez olsun, Bingöl Adaklı olsun, o kısma özellikle dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Yine 4'lük, 4-10'da 7'lik bir deprem oradan gelme ihtimali özellikle şu Ağustos ayı itibariyle dikkat etmek lazım. Oradan gelebilir. Ayrıca gördüğüm Durum şu arkadaşlar, aldığım anekdotlarda dün itibariyle bu zaten meydana geldi. İşte Filipinler tarafı, Çin, Tacikistan sınır bölgesindeki depremler olsun. Yine Afganistan, Tacikistan, Hindikuş Dağları bölgesindeki depremler olsun, derin depremler olsun. Ve İran, Irak sınırındaki depremler olsun. Görünen şu ki Bitlis-Zagros bindirmesi dediğimiz alan, yani Bitlis'ten işte Hakkari sınırından uzayan ta Afganistan, Himalayalara kadar giden bir sıralı dağ sistem var. Bu sistem üzerindeki aktivite devam ederse başta Bingöl, biz kendi adımıza en azından konuşayım. Ondan sonra da Van, Hakkari, İran sınırı bir hayli önem arz edecek ki görünen de bu. İslamabad, İran'ın İslamabad şehrinin güneyi ve Süleymaniye, Irak, İran sınır bölgesindeki Süleymaniye aralığına çok ama çok dikkat etmek lazım. Eğer buradaki depremler dörtlük beşlik değerde arda arda depremler gelmeye devam ederse, hani hep o attığım, öngördüğüm ya da ne bileyim ortaya koyduğum tezim var ya, işte doğu, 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 doğu. Ben iyice iyiden iyiye, yani ben doğunun gerilediğini söyleyebilirim. Hani başkalarının dedikleri de en azından, yani başka hocalar da bugün doğruluyor bazı şeyleri. Amenna, ama dikkat etmek lazım. Ben batıdan çok özellikle ama özellikle hem Doğu Anadolu fay zonu hem Güneydoğu Anadolu bindirmesi kuşağı hem de Bitlis Zagros Kenet kuşağı olarak adlandırdığımız alanlara baktığımızda ya da depremlerin sismik olarak dağılımına baktığımızda özellikle ama özellikle benim şu an üzerinde durmam gereken 4.10'da 7 geçmeyecek bir Bingöl depremi. İşte Adak'ta olur, işte Kilo olur, yine o bölgeye yakın bir yer olur. Dikkat etmek lazım diye üzerinde duruyorum. Elazığ'da, Malatya'da bir şey olur mu? İşte Sivrice'den bir şey gelir mi? Palu Hazarat'ta diyordun. Oraya doğru bir ilerleme var. Ki görünen o zaten. Maraş'ta bir şey olur mu? Maraş'ta derin depremler oluyor. Arkadaşlar oralarıyla alakalı bir kez daha söyleyeyim. Gazeteye de demeç vermiştim. TGRT ekranlarında da demiştim. Hatay'da, Osmaniye'de, Kahramanmaraş'ta olmak üzere özellikle o hat bu sene 4.5, 4.6'yı geçmeyecek depremler, yani 5 genel bazda 5'i geçmeyecek depremleri yaşayabilir demiştim ki Osmaniye depremi olsun, yine Adana taraflarındaki depremler olsun. Bunu doğrular nitelikte. Orada ne kaldı? Şimdi Maraş tarafı kaldı ama Maraş'ta da şu an için hani bir 4'lük 4.5'luk deprem hemen geliyor. İşte algısı olmasın. Yine de dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Konuyu toparlarsak arkadaşlar, işte birisi 4.6 demiş, Marmara'da deprem olacakmış. İşte birisi şu demiş, bu olacakmış. Beni bir kez daha izleyenler, dinleyenler, bu zamana kadar artık tanıyanlar tanısın, tanımayanlar da bana böyle hani saçma sorularla kusura bakmayın ama gelmesin. İşte A kişisi bunu demiş, C kişisi bunu demiş, D tarotçusu bunu demiş, E medyumu bunu demiş. Beni bağlamaz arkadaşlar. Herkes kendi ilmini konuşturur. Herkes kendi öngörüsünü ortaya koyar. Herkes kendi öngörüsünden ya da ne bileyim ortaya attığı iddiadan sorumludur. Ben de kendi öngörülerimden sorumluyum.
Marmara'da 4'ü geçecek bir deprem beklemem. Ki öyle bir emare de yok. Ha, 2'lik 3'lük depremler gelirse şaşırmam. Ki bu da 1.7 ile gördüğüm kadarıyla 3.10'da 3, 3.10'da 4'e geçecek depremler bence değil. Şu önümüzdeki en azından 3-4 günlük parametre bazında konuşursak. Yani 4'ü geçecek genel bazda bir deprem beklemem Marmara içinde. Hani İstanbul'da yatıp kalkanlar, işte yatamıyorum, çoluğum var, çocuğum var, işte tatile göndereceğim damadımı falan diyenler en azından genel bazlı söyleyeyim. Bundan bahsetmek istiyorum. Doğu, Doğu, Doğu kısa ve özetle sadece bunu söylüyorum. Üzerinde durmak istiyorum. Bingöl'lü arkadaşlarımdan özellikle Bingöl ve en yakın çevresi, yani Muş da olabilir, yine Bitlis de olabilir. Ama özellikle Bingöl'lü kardeşlerimden istirhamım dikkatli olmaları. Ben 4.10'da 7'lik bir depremin bu önümüzdeki hafta yine Kiğı, Adaklı ya da Bingöl merkeze yakın bir alandan gelebilir ki Karlova, pardon, Yüksekova, pardon özür dilerim. Tam o hattı bir daha alayım. Bingöl Karlova, Varto hattını da özellikle için içine katarsak dikkat edilmesi gereken bir süreç için, önemli bir süreç için ilerlemekteyiz ülke adına. Ben Doğu'yu özellikle bu hafta yani çok üzerinde durarak takip edeceğim. İstanbul olsun, İzmir olsun, Manisa olsun, neresi olsun olsun, Antalya olsun, Muğla olsun, Aydın olsun, neresi olursa olsun bir şey gördüğüm zaman da çıkar burada Bingöl'le alakalı nasıl konuşursam çatır çatır Antalya içinde, Edirne içinde, Hakkari içinde, Kars içinde konuşurum. Diyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar. Çanakkale geçen konuştukların geçerli mi? Aynen abla, Çanakkale'yi izlemek lazım. Öyle diyeyim. Fevzi Hanım. Çanakkale açıklarını takip etmek lazım. Ama ve lakin diyorum ya, Ege'den, Marmara'dan, Akdeniz'den önce benim şu an özellikle ama özellikle Bingöl tarafına odaklanmamız lazım. Hakkari ve Van sınır bölgemize odaklanmamız lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Muş'tan takip ediyorum sizi hocam. Herkese ama herkese selamlar olsun. Muş'a da, Hakkari'ye de, Kars'a da, İstanbul'a da, İzmir'e de, Kocaeli'ye de, herkese ama herkese selamlar olsun arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Ankara Ankara diye sorular geliyor. Şu pekala 12 kardeş. Geçen yorumuna mı? Nerede? Bir yerden rastladım. Ankara'da bir deprem bekliyor musun? Ankara'da bir deprem beklemiyorum. Diyeceklerim bunlar. Akhisar dedim, yetişemedim. Yani yayının tekrarı olacak arkadaşlar. Ben fazla uzatmıyorum. YouTube'a birazdan yüklerim. Yayını tekrarında oradan izlerseniz kimse kusura bakmasın. Amacım kimseye karşı bir ukalalık, bir hadsizlik etmek değil. Sadece çatır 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 hepsini tek seferde anlatıp tek seferde bitirmek. Hani insanların da fazla vaktini almamak. Biliyorum herkes zaten canı burnundan geziyor bu ülkede. Zaten şu son işte yangınlarda insanlar böyle garip algılarda, olaylardı. Fazla insanlara yetti. Herkese tekrar tekrar gelmiş geçmiş olsun diyorum. Bir kez daha üstüne çizerek söylüyorum. Ne sağcıyım ne solcuyum. Sadece hakçıyım. Haktan yanayım, Allah'tan yanayım. Doğru neyse onu konuşmakla yükümlüyüm.
Sağının da solunun da canı cehenneme umurumda değil. Benim için millet önemli. Benim için milletin ne yaşadığı ya da ne yaşayacağı önemli. Siyasi algılar, siyasi olgular ya da siyaset ıvır zıvır benim için önemli değil. Çünkü herkes bu dünyada gelip geçici. Ahmet Yakut da gelip geçici. O yüzden arkadaşlar ne renklerle ne siyasetle ne onunla ne bununla ayrışmayın. Türk'ü de Kürt'ü de Laz'ı da Çerkez'de kim olursa olsun hepsi benim kardeşim. İnsan olduğu için kardeşim. Ademoğlu Havva'nın oğlu olduğu için ya da kızı olduğu için kardeşim. Sizden tek ricam kimseyi, sevdiklerinizi, ülkenizi, çıkarınızı böyle siyaset uğruna ya da farklı algılar uğruna satmayın. Sattığı zaman da görüyorsunuz ne hallere geliyoruz. Allah haktan kimseyi haktan yana ayırmasın, doğrudan ayırmasın. Diyeceklerim bunlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir şey olursa da yine bir canlı yayın yapar. Burada da sizlerle paylaşırım açık açık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dediğim gibi yayını YouTube'da birazdan tekrarını paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.